Herkese selamlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle F1 filmiyle alakalı bazı bilgilere değinmek istiyorum. Bazı güzel detaylar vermek istiyorum. Film biliyorsunuz 27 Haziran Cuma günü vizyona girecek. Heyecanla şu anda kapılmış vaziyetteyim. Sizleri bilmiyorum ama umarım motorsporları sevenler, motorsporlarına tutkulu olanlar da bu heyecanı benimle paylaşacaktır diye düşünüyorum. Filmle alakalı bazı bilgiler var. Dediğim gibi o bilgileri sizlere aktarmak ve sizlerle konuşmak istiyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, şimdi Formula 1 filmiyle alakalı bilgileri geçelim. Brad Pitt'in başrolde yer aldığı F1 filminde Brad Pitt APX Formula 1 takım pilotu Sonny Hayes'i canlandıracak. Sonny Hayes karakteri 1990'larda Formula 1'i bırakmış ve daha sonra pistlere, grid'e geri dönmüş bir pilot olarak göze çarpıyor. Filmin yapımcılığını Lewis Hamilton üstlendi biliyorsunuz. Daha çok gerçekçi Formula 1 ile alakalı bilgiler ve tabiri caizse öğretmen profilindeydi filmde. Tabii filmde de Lewis Hamilton'ın da sahneleri var. Çok olmasa da bazı sekanslar var. Brad Pitt'in dışında bir kurgusal karakter açıkçası görmeyeceğiz. Tabii pilotlar dışında Max Verstappen var, Fernando Alonso var, Sergio Perez var, Toto Wolff var, Mercedes takım patronu. Haas'ın eski takım patronu Günther de var. Bu tarz isimler Formula 1 filminde yer alacak, yani sahneleri de olacak diyebiliriz. Bu sahnelerin açıkçası gerçekçi olması için de tabii yarış içinde bazı anlar, ya yarış dışında da Brad Pitt'in canlandırdığı Sonny Hayes karakteri piste çıktı ve pistte Formula 1 aracını kullandı. Birçok pistte açıkçası çekimler yapıldı. Bu çekimler Spa'da yapıldı, Eau Rouge Virajı'nda yapıldı. Silverstone'da ilk çekimler oldu. Cota'da çekimler yapıldı Amerika'da ki bu çekimlerde Brad Pitt'in canlandırdığı Sonny Hayes karakteri McLaren aracını kullandı. Las Vegas'ta çekimler yapıldı. Macaristan'da çekimler yapıldı ve birçok pistte çekimler yapıldı. Hollanda'da çekimler yapıldı. Hollanda Grand Prix'sinde tribünleri çektiler aslında. Çünkü seyirci reaksiyonlarını da filme dahil etmek ve F1 ruhunu tabiri caizse bunu izleyenlere daha çok ve daha iyi bir şekilde vermek için bunu, yani bu tarz çekimleri yaptı F1 filmi yapımcıları. Bu arada F1 filmi ile alakalı da minik bir bilgi daha vermek istiyorum. F1 filminin müziklerini Hans Zimmer yapıyor. Çok heyecanlıyım. Hans Zimmer'in zaten müzikleri inanılmaz. Zaten Oscar ödüllü bildiğiniz üzere. Bilmeyenler varsa da söylemiş olayım. O sebeple açıkçası çok çok heyecanlıyım. Bu filmde beni bir olay kıskandırdı. Tabii filmin içinde olmayan bir olay, film dışında olan bir olay. İnternette görmüşsünüzdür belki. Türkiye'de yok ama bazı ülkelerde F1 filmine gittiğinizde Sonny Hayes karakterinin yarışta kullandığı kask, tabii maketi, replikası, mini kaskın içinde mısır ikram ediyorlar. O kaskla birlikte.
Ama ne yazık ki bu Türkiye'de yok. Keşke olsaydı. Bu biraz beni kıskandırdı, imrendirdi diyebilirim. Ama ne yazık ki yani keşke Türkiye'de de olsa. 2026'yı keşke Türkiye'de olsa. Formula 1'in Türkiye ile bağlantısı olmalı. Çok sık olmalı. Biraz filmden çıktım ama filme de geri döneceğim. Türkiye Grand Prix'si İstanbul Grand Prix'sinin en acilinden geri gelmesi gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman Formula 1 tarihinde en çok dünya şampiyonu olan iki isim var. 7'şer kez. Biri Michael Schumacher, biri de Lewis Hamilton. Lewis Hamilton'ın bir röportajında en sevdiği pist, unutamadığı pist veya unutamadığı anlarda veya sürmesi en keyifli pist olarak hepsinde Türkiye'yi söylüyordu. O sebeple Türkiye'de yani İstanbul Grand Prix'sinde gridde yer alan pilotların yarısından fazlası İstanbul Grand Prix'sini istiyordur diye düşünüyorum. Madrid pisti var. Madrid pisti ilk kez gelecek sene takvimde yer alacak ama yanında yıldız ise işareti var. O da şu şekil aslında. Eğer FIA tarafından yeterli görülürse takvimde kalacak. Görülmezse de İstanbul Grand Prix'si oraya talip olacak. Umuyoruz en kısa zamanda Formula 1 tekrardan ülkemize geri döner. Şimdi filmle alakalı detaylara devam edelim. Filmde Brad Pitt'in canlandırdığı karakterin takımında, yani APX Formula 1 takımının bir mekanisti yer alıyor. O mekanist aslında Sonny Hayes karakteriyle de bir aşk yaşıyor vibe'ı verilmiş. Ayrıca o APX Formula 1 takımının mekanistini olarak canlandıran kadın oyuncu Formula 1'de birçok yani gerçek mekanikerlerle, makinistlerle çalıştı ve bunlardan stratejik bilgiler de aldı. Bilgiler doğrultusunda da filmde bilgilerini sergiledi. Bunların hepsini filmde göreceğiz. Filmle alakalı güzel geri dönüşler alacağımızı umut ediyorum. Sonra da filmle alakalı hayal kırıklığına mı uğradık? Beklediğimizden çok mu iyiydi yoksa okey miydi? Bununla alakalı da bir içerik yapmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. 27 Haziran bir an önce gelsin. Muhtemelen bu videoyu siz 27 Haziran'dan önce izleyeceksiniz. Veya gününde de olabilir. 26'sında da paylaşabilirim. 27'sinde de. Bilmiyorum, ona karar vereceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şuraya belki editörüm koyar. Şu kısma böyle tam üstte falan bir yorum morum da yazabilirsiniz. Editörüm koydu mu bilmiyorum ama inşallah koymuştur. İnşallah boşa yapmıyorumdur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.